Merhaba sevgili yarışseverler. 14 Aralık Adana programıyla karşınızdayım. Günün sonuçlarını öncelikle sizlere anlatmaya çalışalım. Bakalım neler oldu? Biz nerede yanılgıya düştük? Biz mi doğru düşündük? Başka sebepler mi buna etken oldu? Hep birlikte iyi diye irdeleyelim sevgili dostlar. Çünkü at yarışı kaybedince kötü, başarısız, kazanınca iyi, başarılı değildir. Her şeyin bir sebep sonuç ilişkisi vardır. Bunu unutmayınız. Eğer bunu bu şekilde düşünmezseniz kendinizi kandırmış olursunuz. Suçu her zaman başkalarına atmış olursunuz. Evet, bugün Bursa programının hemen sonuçlarını irdeleyelim. Birinci koşuda beklediğimiz gibi Snowbird yarışı kazandı. Rakiplerinden biri 4 numara Love is Good. Sıralı ikili de sizlere önerdik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında zorlu bir koşu olduğunu söyledik. Öncelikle Fıstıkcan, Bengütaş ve Tekinci dedik. Bengütaş ikinci oldu. Ama sıralamadaki 9 numaralı Safkan ben çok zor bir koşu olduğunu söyledim. Yarışı kazandı. Hatta 11 numaralı Safkan bile kurgumuzda vardı. Çok cazipti. Yanılmıyorsam 3. oldu. Bir bakalım. Evet. Tektaş Soy, yani bu gibi programlarda gerçekten safkanların da performansları yakın olduğu zaman her sonuç beklenebilir. Tahmin tutturmak oldukça güç. İkinci ayakta beklediğimiz gibi Nikiran ve sonrası olarak sizlere söyledik. İşte Özay Suzan'a Pixie, Güneş'in Kızı, tabii ki araya Melina Hanım girdi ama önerdiğimiz safkanlar ilk 5 içerisinde bitirdiler. Üçüncü ayağa geldiğimizde öncelikle Taçsız Kral, Güçlü Kan ve Son Parıltı dedim ama Dumanoğlu ve Çetin Su sürpriz hanemizde olan 11 ve 9 numaralı safkanlar 1 ve 2. olarak bitirdi. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda maalesef Soner Bey'in jockey çok çok iyi bindiğini söyleyemem. Kötü bindiği için yarışta o kadar hızlı gitmesine rağmen ikincilikte kaldı sevgili dostlar. Görünen doneler her şey Soner Bey'i gösteriyordu ama işte görünen doneleri biz sizlere ne kadar doğru okusak da saha içerisinde doğru şeyler cereyan etmediği zaman, jokeyler de iyi binmediği zaman atlar da sorun yaşayabiliyorlar zaman zaman ve bütün bu taşlar yerine oturmadığı zaman sonuç alamıyoruz maalesef. 5 numaralı safkan yarışı kazandı. 5. ayağa geldiğimizde burada kağıt üzerine baktığımızda tabii ki Cosmic Storm çok öne çıkıyordu ama 1400 mesafe bazında 1400 zaten ben sizleri de uyarmıştım. Bu yarış 1400 olmuş olsaydı belki de Cosmic Storm'u bank olarak önerecektik ama mesafe 1200 olunca bizler de çok derinlemesine safkanların bütün videolarını, bütün pedigrisini, galoplarını delik deşik ettiğimiz için sevgili dostlar sizler gibi yüzeysel bakamıyoruz. Kılı kırk yarmaya çalışıyoruz. İşte İncirli incisi sizlere seri safkan çıktı bitti yapabilecek Potansiyelde olan İncil İncisini sizlere önermiştik. Yine Cosmic Storm'u önerdik. Yine kupon önerdik. İlk üçte bitirdi bu safkanlar. <clears throat> Evet, son iki ayakta da maalesef yarışın favorileri kazandı. Bakmayın hasbelkader son iki ayakta favoriler kazandı ama bu altılı programı gerçekten en başta bültene baktığımızda çok zorlu ve maliyetli bir program olarak karşımıza çıkmıştı. Evet, bu programı da böyle geçtik. Urfa'ya da hemen bir bakalım. Urfa henüz koşular koşuluyor. Birinci dörtlük yani kolay bir şekilde armağan ettik dostlarımıza. 9 liraya 82 lira Rebel Kit bankosuyla bakalım devam eden olacak mı? Çünkü hemen hemen favori plase safkanlar geldi ilk 3 ayakta. Evet sevgili dostlar, hemen Adana'yı da açalım. Adana altılımızı da burayı da biraz büyütelim. Tutarlı bir program var. Bazen kış programında gerçekten atlar oldukça yığılıyor işte sevgili dostlar. Dün gibi, bugün gibi bazen de öne çıkan atlarımız oluyor. Öne çıkan bankolarımız oluyor. Programlar zayıf oluyor. İşte onları affetmemeye çalışacağız. Tabii her şey yolunda giderse. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda bu koşu zorlu bir koşu. Ama öne çıkan atlarımız var. Biz küçük kriterleri tabii hesaplıyoruz. Son iki kum yarışı ile sınıf atlama potansiyelinde, sınıf atlama eşiğinde olduğunu düşündüğüm King Fury biraz kilosu ağırlaşsa da benim ilk atım, sonrasında yarış gören Atiba bu pist ve mesafede 1.32'lik grubun en iyi derecesine sahip ve Lakers Vedat Abiş idaresinde uzun da kısa da safkan çok başarılı koşuyor sevgili dostlar. Bu üç safkanı bence normal kurgularda ayırmayalım. Altı arkası 7-11'den sonra 4, 3, 12 ve 8. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyoruz. Şartlı 2, 2000 mesafeli bir koşu. Kağıt üzerine baktığımızda 90 handikaplı Sinanlı ve 88 handikaplı Boztepe Bey için koşullar hiç olmadığı kadar uygun ama Sinanlı hem kumu eksik hem de 5-6 aydır koşmuyor. Bu sebeple ben ya Boztepe Bey diyeceğiz bu koşuda ya da geri kalan hemen hemen hepsinin gelir olduğu bir koşu. Boztepe Bey de eski havasında değil ama rakipleri gerçekten çok uygun. Boztepe Bey ile risk almak istemeyenler öncelikle önde boş kalabilecek. Agah 6 numaralı, Şef Nuri 11 numaralı, Feyat Baba 12 numaralı Pis Kralı. 8 arkası 9, 6, 11, 12, sonrasında 4, 3 ama koşunun dediğim gibi favoriden sonrası tombala potansiyeli olduğu için dileyen istediği ata şans verebilir. Evet, 3. ayağa geldiğimizde sevgili dostlar Bu koşuda da mesafede 1500 mesafede hemen hemen 1.35'i 1.36'yı koşmuş birçok tayın olduğu zorlu bir koşu. Ufak tefek kilo skalası da güzel ayarlanmış. Bu sebeple son 1400 kum yarışında Cremation'ı yakaladığında yarış biten Black Line diyeceğim öncelikle, sonrasında yarışlarını çok beğendiğim sert gruplarda koşan Ateşler Güçlü Bey ve ilk kum yarışında buradaki birçok kısrağı geride bırakan Moon Fairy. Evet, alt arkası 1-3 ama dediğim gibi kırılma noktaları, performanslar birbirlerine çok yakın. Yani 1-2 boy, 2,5 boy, 3 boy en fazla maksimum fark var aralarında, işte Cremation'la, Glammy ile, Grey Runner'la vesaire vesaire. O yüzden çok tehlikeli bir koşu. Tabii ki risk alacaksanız 6, sonrasında 1-3-4, 1-3, sonrasında 4-2-5-8. Dördüncü aya geldiğimizde günün bankosu Vahşi Kız son 1200 kum yarışında pistte 1.13'lük çok kolay bir derece elde etti. Sakın kilosuna aldanmayın çünkü rakipleri de zaten 60, 58, 59, yani 50 kiloluk, 51-50 kiloluk bir rakibi yok. İki tane minik handikapı var. Bunlar Man of Fire ve İnci Tanesi. Ayağına çabuk safkanlar ama ben Vahşi Kız'ın o temposuna, öldürücü temposuna dayanacaklarını düşünmüyorum. Olası kötü senaryoda çok hırpalanırsa, ki ben çok az bir ihtimal olarak görüyorum ama 5 numaralı Freud devreye girecek, ilk safkan olur, hatta tek safkan olur. 5. ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşu iki tane safkan çok öne çıkıyor. İki koşuluk, yani iki safkanlık bir koşu olduğunu düşünüyorum. Bütün safkanların pedigrilerini inceledik, yarışlarını inceledik. Biz bunları kağıt üzerinden bakıp söylemiyoruz. Bunu sakın aklınıza bile getirmeyin sevgili dostlar. Bir safkan atıyorum 0 çekmiş. Pokoru'nun bile yarışını inanın izliyoruz. Belki bir şeyler buluruz. Belki son düzlüğe kadar önde geldi. Sonra enseye bastı, sonuncu oldu vesaire vesaire. Bu ufak ayrıntılar işte yorumcunun <clears throat> kalitesini belli eder. Ben de hemen hemen kendim özellikle bütün safkanların yarışlarını izliyorum. 0. bile olsa, 10. bile olsa, mümkünse 2-3 tane yarışını, çoğunu da zaten tanıyoruz. Aklımızda olan safkanları bile durumunu tespit etmek için izliyoruz. Yarışlarını izliyoruz. Evet, bu koşuda 2 numaralı Birol Bey ve 5 numaralı Fedai Kahraman ekürüsünün <clears throat> köstencesi. Birol Bey güçlü bir kanatlı var. Sümelhan'la kardeş. Köstenceli de kuma ilk kez çıkacak ama Kahraman ekürüsü deyince 50 defa düşünmek gerekiyor. Impulsif gibi bir kaliteyle kardeş. Ben 2-5'ten sonra başka bir at bulamadım. Sizler at yarışıdır. İkisi birden sakatlanır, kötü koşar, o olur bu olur. Ama biz görünürde biz Uzak olasılıkları değil, olası olasılıkları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sonuçta bu koşu 2 ve 5. Son ayağa geldiğimizde bu koşu zorlu bir koşu. 1500 mesafeli, handikap puanları yakın, kilolar yakın, safkanların performansları yakın. Her sonuca açık bir koşu. Koşunun gidişatına baktığımızda 1 numaralı Hızlıysan Yakala muhtemelen öne düşecek. Arkasına da Özakın ve Bordo Mavi. Bu üçlü yarışı belli bir sürate ulaştıracaklar. Ben son 1200 kumunda kum derecesi 1.23 olan Boranta'yı Kocakaya'yla ilk şanslı safkan olarak sizlere deklare ediyorum. Yine Boranta'yı çim yarışında kolay geçen ikinci annesi Kaderim olan Kaderim ki Ateş Topu'nun kardeşidir. Everest diyeceğim. Bu iki safkan öncelikle yazılmalı. Sonrasında Oğlum Giray yazılmalı. Mesafede çok istikrarlı. Yine aradan sonra çıktığı pistteki yakın ara yedinciliğini beğendiğim Asil Toprak, kondisyonunu yükselten Prenses, Kraliçe, Stone Girl'ün kardeşi Baba Davud'dan ve önlerde ayakta kalabilecek Özakın. 2-7 öncelikle 9, 4, 5, 10 ve son olarak da 3 numaralı Erciş Güzeli, çok güçlü bir kısrak. Evet sevgili dostlar, şablonumuzu da şu şekilde açalım. Tutarlı bir program. 5. ayakta 2 atlı, 2 at dışına çıkmaz gözüküyor. Bankomuza da çok güveniyoruz. İşte birinci ayak, ikinci ayak, son ayak, üçüncü ayak. Cazip atlarla biraz daha serpiştirirseniz, biraz süslerseniz, buralarda da bir 15-20 liralık bir at yakalarsanız bu kurgunun 3-5 bin lira verebileceğini düşünüyorum. Tabii ki takdir tasarruf sizlerin, hayal gücünüzü çalıştırırsınız. Ben Türkiye'nin teki biri yıkacağım. 5. ayak 2-5'in yanına farklı atlar yazacağım. Kalabalık grupta işte ikinci ayakta 8'i tek atacağım. Son ayakta bir at seçeceğim. Bunlar her türlü ihtimal at yarışı açıktır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın ama her zaman rasyonelite kazanır. Bunu da böyle bir antiparantez içinde sizlere belirtmek isterim. Evet, yarınki yarışlarda hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.